Ulan şu tipine bak, yemin billah ediyorum. Bak sana okudum. Bak sana yemin billah ediyorum, midem bulanıyor senin bu halinde. Bak sana yemin ediyorum. Bak inan inan inan.
Aşkım müziği kapattım ya.
Ha, bütün
Aşkım müziği kapattım, başım ağrıyor.
bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Senin bu halinden midem bulanıyor. Bu nedir lan? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Şu tipe bak.
Aşkım senin için fantezi şeyleri aldım bugün. Bak.
Ulan ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yemin ediyorum senden midem bulanıyor.
Aşkım arkadaşlar Zeydanların hoşuna gitti.
Ha bu, bak ha bu nimet. Bak. Bak ha bu, ha bu Allah'ın nimeti şekerdir. Bu nimet üzerine yemin ediyorum ki senin bu haline midem, gönlüm midem bulanıyor. Ulan o nedir la? O ne haldir la? He?
Aşkım ya thank you.
O ne haldir? O ne haldir? O ne münafıklıktır? He? O nedir ulan öyle?
Aynen aşkım fazla bakmayın.
He?
Ayağım üstü kız.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Çorabımı giyeyim.
Kadınların çorabını giymiş. Ulan Miro senin hali ne olacak Miro? He?
Niye aşkım?
<laughs> Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ya Rabbel Alemin. İşte bu korona bunun için bitmiyor.
Amin amin bebeğim.
Ha.
Amin bebeğim.
Miro senin bu nedir lan?
Eyvah.
He Miro bu ne haldir? He bu ne haldir bu ne? Vallahi bu ne münafıklıktır ben anlamıyorum ya. Ay dünya vay dünya vay dünya. Murat.
Ha?
Sen ne zaman tövbe edeceksin Murat? <laughs> Bu münafıklığı ne zaman bırakacaksın? He?
Niye öyle diyorsun aşkım?
He Murat? Kuru bana aşkım deme Murat, köpek senin aşkın olsun köpek. Köpek bile size size aşk demez, köpek köpek. Bari öyle değil mi? Niye kendini toparlamıyorsun Miro? Niye niye? Ulan yazık size. Ulan günahsınız. Ulan bak sonunuz hüsrandır. Sonunuz felakettir. Sonunuz... Heh. Ya Rabbi tövbe, ya Rabbi tövbe, ya Rabbi tövbe, tipine bak ya Rabbi tövbe. Tövbe haşa tövbe, ağlayacağımız halde gülüyoruz vallahi, tipine bak ya.
Ay ya.
Fazla zorlama kıyım işte iman.
Hat niye meşgul ya?
<clears throat> Kimi meşgul?
Aşkım acıktım, canım yemek istiyor, yemek söyleyeyim dedim.
Ya lo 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 lo. Sana rızkı kim vermiş? Rızkı veren kim Murat?
Ay sen niye hep dini bağlıyorsun?
Çok zoruma gidiyor. Seni böyle görünce zoruma gidiyor.
Ay tamam.
Vallahi.
Ay her seferinde ay dini bağlıyorsun sen de. Yanıyor.
Ay Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbi. Allah'ım sen akıl fikir ver insanoğluna ya Rabbi. Ya Rabbi sen bunları <laughs> hidayete getir. Ya Rabbi tipine bak ya Rabbi tövbe tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Senin yüzünden kızlardan bayanlardan soğudum lan. Ha bu tipini görüyorum yemin inanır mısın? Tövbe haşa tövbe haşa tövbe haşa. Allah bu yandaki kim tövbe. <laughs> Diyor Allah bu yandaki kim tövbe estağfurullah diyor. Ay ay tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Ya <laughs> ya şu tipine bakar mısın?
Bir tane şırdan isteyeceğim. Şırdan Zeydan'la.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kolay gelsin.
Ulan ulan ne olacak haliniz?
Ee, sipariş getiriyor musunuz? Anladım. Yanında şey internetten baktım da getiriyor diye yazıyordu. O yüzden dedim ben.
Maalesef maalesef diyor senin tipine baktım getirmek istemiyorum diyor. Bak sana ne diyor. Diyor tipini gördüm getirmek istemiyorum.
Aa, anladım. Peki kolay gelsin.
Sana diyor tipini gördüm getirmek istemiyorum.
Ay şırdan getirmiyorlar aşkım.
Ulan. Miro
Servisimiz yok demiş. Doğru. Adam haklı valla.
bak benim ismimi zikret. Bak sana güzellikle söylüyorum. Bak kalbini kırmak istemiyorum. Benim ismimle <clears throat> hitap et. Başkasına ne dersen de umurumda değil. Tamam. <laughs> Çıkmış. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Vallahi Miro sen artık ben dedim sen kendini toparlayacaksın, tövbe edeceksin, doğru yola geleceksin. Bakıyorum sen bugün de farklı şeyler giymişsin.
Benim telefonum niye bazı numaraları arıyor?
Artık sen de
Benim telefon bazı numaraları arıyor, bazı numaralara da, numaralara da diyor ki yeterli bakiyeniz bulunmadığı için arama yapamıyorsunuz. Anlamadım ben. Tamam kontrol yok ama bazı numaraları arıyor.
Ya Rabbi tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya Rabbi tövbe estağfurullah, ya Rabbi.
Aşkım çok hoşuna gittin değil mi?
Ay ya Rabbi tövbe estağfurullah. Bir dakika sen, sen seni doğru yola davet edenleri engelliyor musun he Miro?
Niye engellim ay?
He? <laughs> Ya Rabbi tövbe ya Rabbi tövbe ya Rabbi tövbe ya Rabbi tövbe şu haline bak ya. Hı, eyvallah bir tek sen de der ya bir tatlı sendin bir de oydu. Gerçekten gerçekten. Bir tatlı sendin bir de oydu. Eyvallah ne? Eyvallah değil ha. Allah sonumuzu hayır eylesin vallahi. Doğru yol bile ondan kaçıyor. Aynen aynen hiç sorma ya.
Aşkım ne yapıyorsun aşkım?
<laughs> Miro. Va Miro. Lan Miro. Siz ne olacak sizin bu haliniz?
Efendim?
Ne olacak ula haliniz ne olacak? Hadi sizin kendiniz koyduğunuz durum dünya malı içindir, para içindir, bir şeyler içindir değil mi? <laughs> Ne olacak haliniz? <laughs> Ya Rabbi tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Ne yapayım börek yiyeyim canım şuradan çıktı.
Ya erkektir erkek arkadaşlar erkektir. Bayan değil. Bak kendini maymunlaştırmış, maymun yapmış erkektir. <laughs>
Bebeğim ben yayını bir iki üç dakika kapatayım geri şey yapacağım tamam mı?
Sen kim? Kapatabilirsin Murat. <laughs> Kime?
Geleceğim birazdan öpüyorum. Tamam hadi normal damat damatlık giyip geliyorum ha tamam mı?
Seni Yok.
Arkadaşlar durun ben.